Aa, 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 aa. Kemerleri bağla. Başlıyoruz. Haydi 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 haydi. Made in Turkey. Yeah, kapattık kardeşim, sevmiyoruz artık. Rakı içmek niye günah olsun ki? İçmesine sebep olanlar günahkar iken. Bir kere bekle, tanışmak istiyorsan bir iki tırtılla takılmam mı gerek? Küçük prens bir bıraksa peşimi, aynaya baktım seksisin. Güzelim tatlım, made in Turkey, I am from Turkey. Gel bakalım şimdi bas önüme, Ferrari'ye bin. Gitti basına Kefa abimden öğrenmişim bu raplerin hepsini. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, flex flex.